The Parts of Speech'in 7. ve 8.sindeyiz. Conjunction, bağlaç ve interjection, ünlem ifadeleri. The Parts of Speech bunlarla beraber bitmiş olacak. Şimdi bu konulara göz atalım. Bağlaç nedir? Kelime veya kelime gruplarını birbirine bağlayan ifadelere bağlaç diyoruz biz. Üç tür bağlaç var İngilizce'de. Bunlar coordinate conjunction, subordinate conjunction ve correlative conjunction. Bunların içeriklerine birer birer bakalım şimdi. Coordinate conjunction birbirinden bağımsız aynı önemdeki kelimeleri veya cümlecikleri bağlamak için kullandığımız bağlaçlardır. Bu bağlaçlar sırasıyla for and, nor, but, or, yet ve so. Bunun baş harflerinden fanboys diye bir kısaltması da var. İlki for nedeniyle, çünkü anlamına gelir. Because'la aynı anlamdadır ama çok fazla bu anlamda kullanılmaz, yaygın değildir yani. Örnek üzerinden bakalım. I want to go for I need to catch the bus. Otobüsü yakalamam gerekmesi nedeniyle gitmem gerek anlamına gelir. İkincisi and, en sık kullanılan bağlaç diyebiliriz and için. Ve anlamına gelir ve iki kelimeyi, cümleciyi bağlayabilir. Burada örnek üzerinden bakalım. They like tomatoes and potatoes. Onlar domatesleri ve patatesleri severler. Demek Türkçe'de ve anlamına gelen bağlaçtır. Üçüncüsüne geldiğimizde nor olumsuzluk anlamı katar ve genelde cümle nor'la başlıyorsa devrik yazılır tek kullanıldığında. Örnekten bakalım. Nor did I know the details of the investigation. Soruşturmanın ayrıntılarını da bilmiyordum. Burada da anlamına gelmiş ve devrik şekilde yazılmış nor. Ne, ne de anlamında kullanılır. Correlative'de tekrar göreceğiz bunu. Dördüncüsü but, yine sık kullanılan bir bağlaç. Türkçedeki amaya tekabül eden bağlaca denir. Zıtlık vermek istediğimizde kullanılır bu. Örneğe bakalım. They did it, but ask them why they did it. Yapmışlar ama sor bakalım neden yapmışlar anlamına geliyor. Burada zıtlık vermiş oluyoruz but ile. Sıradaki bağlaç or. Or Türkçedeki ya da veya anlamına gelen seçenek oluşturmak istediğimizde kullandığımız bağlaç. Örnek: Do you want coffee or tea? Kahve mi, çay mı istersin? Kahve ve çay arasında seçim yapıyoruz burada. Yet bağlaç kullanımında ama aynı zamanda anlamına gelir. Burada da bir zıtlık veriyoruz yet ile.
Örneğe bakalım. She can be angry yet reasonable at the same time. Kızgın aynı zamanda mantıklı da olabilir demek. Yani iki farklı zıt ifadeyi kullanırken de yet'i kullanabiliyoruz. Son olarak so, so'nun birçok kullanımı var ama coordinate conjunction içerisinde netice bildirmek için kullanılır. Örnekten bakalım. We finished the job, so we may go. İşi bitirdik, yani gidebiliriz. Sonuç olarak gidebiliriz anlamına gelir. So'yu burada bu şekilde kullanmış olduk. Subordinate conjunction'a geldiğimizde bağımlı cümlecik veya bağımsız cümlecikleri birbirine bağlarken kullanıyoruz bunu. Burada başlıcaları var. Bunlara sırayla bakalım. Şimdi ilki because, çünkü demek. Türkçe'de bildiğimiz çünkü anlamına gelen kelime. Örnek üzerinden bakalım. We wake up in mornings because we work in our jobs. Sabahları uyanırız çünkü işlerimizde çalışıyoruz. Bir neden belirtmek için kullandığımız bağlaç. After, bu edat olarak da karşımıza çıkmıştı. Sonrasında anlamı vererek iki cümleyi birbirine bağlıyor. Örneğe bakalım. After you finish your homework, you can play video games. Ödevini bitirdikten sonra oyun oynayabilirsin. Bir diğer bağlacımız however. However zıtlık vermek için kullanılır. Ancak bu zıtlık olumsuz anlamda bir zıtlıktır. Örnek üzerinden bakalım. The movie was good, however it was very long. Film güzeldi fakat çok uzundu. Burada bir iyi bir özelliğini söylemişiz. Peşine kötü bir özelliğini, beğenmediğimiz bir özelliğini söylemişiz. Bu tip durumlarda however'ı kullanırız. Before, after'ın tam tersi. Türkçedeki önce anlamına gelen kelime. Örneğe bakalım. Before we move on any further, do you have any questions? İlerlemeden önce sorularınız var mı diye kullandığımızda bu bağlacı kullanmamız gerekiyor. Devam edelim. Since burada anlam olarak ya bağlaç olarak geldiğinde anlam olarak dığından, diğinden anlamını verir. Örnek üzerinden bakalım. Since you understand the question, you can do it. Soruyu anladığından yapabilirsin. Bu anlama gelen kelimelerle since kullanılır. As soon as bir şeyi yapar yapmaz anlamı vermek için kullanırız biz bunu. Örnek üzerinden bakalım. As soon as he leave, they speak about him. O ayrılır ayrılmaz hakkında konuşurlar anlamında gelen bir cümle bu da. Kısa kısa geçiyorum. As long as şartıyla demek. Örnek üzerinden bakalım. As long as you don't bother the others, you can play the piano. Başkalarını rahatsız etmemek şartıyla piyano çalabilirsin demek burada. Devam edelim. Although sıradaki rağmen anlamına gelir.
Although he is rich, he is not happy. Zengin olmasına rağmen mutlu değil. Bu şekilde kullanırız bunu. Yine bu benzer anlama gelen though var. Genellikle sonda kullanılır. Örneğe bakalım. He tried hard. Nothing changed though. Çok zorladı. Hiçbir şey değişmedi ancak şeklinde kullanıldı bu da. Sıradakine geçelim. Even though ise though'dan farkı veya although'dan farkı zıtlık daha keskin, daha fazla olduğu zamanlarda kullanırız. She listens to him even though no one else does. Hiç kimse dinlememesine rağmen o onu dinler anlamına gelir. Zıtlık fazla olduğunda even though kullanılır. As birçok kullanım var. Burada 3 farklı kullanımını almışız. Örnek cümleler üzerinden anlamlarını anlatalım. He shouted at me as I walked into the room. Odaya girdiğimde bana bağırdı. Burada başka bir şeyle aynı anda gerçekleşen bir başka olayı anlatırken as ile bağlamış olduk. İkinci örnek, She arrived early as I expected. Beklediğim gibi erken geldi. Burada gibi anlamını katmış as. Son olarak da she may need some help as she is new. Burada yine yeni olduğundan yardıma ihtiyacı olabilir anlamına gelir. As ve bu tarz çok kullanımı olan kelimelerin bağlaçlarını ileride bir dersini yapacağız. Bunu da söyleyeyim. Tekrar geçelim. Even if olsa da anlamına gelen bir bağlaç. Örnek üzerinden bakalım. Even if they find out, it's nothing. Öğrenmiş olsalar da önemli değil anlamında bu bağlaç kullanılır. Geçelim. As if ise mış gibi anlamına gelir. It looks as if it will eat the meat. Eti yiyecekmiş gibi görünüyor. Burada mış gibi anlamına geldiği için bunu kullanmış olduk bu örnekte. Correlative conjunction ise çift şekilde gelip iki cümleyi birbirine bağlarken, zıtlık ifade ederken kullanılırlar. Bağlanan iki cümlenin de aynı tense'te olduğuna dikkat etmemiz lazım. Sırayla bakalım. Both and her ikisi de. Örnek üzerinden şöyle görebiliriz. Both you and I speak English. Sen ve ben İngilizce konuşuruz. İkimiz de, her ikimiz de İngilizce konuşuruz anlamına gelir bu da. İkincisi için either or ne sen ne ben veya ne o ne öteki anlamında kullanılan bağlaç. Either he or she knows what's going on. O da diğeri de ne olduğunu bilmiyor anlamında kullandık burada da. Neither ve nor ne onu ne onu anlamına gelen bir bağlaç, ikili bağlaç. Örnek üzerinden bakalım. We saw neither the car nor the thief. Yani ne arabayı ne hırsızı gördük anlamında burada kullanıldı bu bağlaç.
Sıradaki not only but also. Sadece o değil, diğeri de anlamında. Örnek üzerinden bakalım. Not only it's cute but also it's smart. O sadece tatlı değil, aynı zamanda zeki de anlamında kullandık burada. Such that, öyle ki anlamında gelir. Örnek üzerinden bakalım. She is such a good person that I admire her. O o kadar iyi bir insan ki ona hayranım anlamında kullanıldı. So that de aynı anlamda fakat burada sadece sıfat kullanıyoruz. Diğerinde ise sıfat ve isim beraber gelmişti. Örnek üzerinden bakalım. She is so good that I admire her. Sadece person atmış olduk. Aynı anlama geliyor bu cümlede. Ve bağlaçlar bu kadar. Şimdi burada bir Old English Facts var. Because yani çünkü ifadesi by ve cause ifadelerinin birleşerek bozulmasıyla oluşmuş bir kelimedir. Burada da görebilirsiniz. Şimdi interjection nedir? Ünlem içeren ifadelere interjection denir. Normalde cümlelerle gramer olarak bir bağ bulunmaz. Tek ifadelerdir bunlar ve cümleyi güçlendirirler. Örnek olarak a, alas, a, ha, hey, bravo gibi nida ifadelerini görebiliriz. İlk örnekte mesela alas, he dies little by little. Yazık, azar azar ölüyor. Yine ikincisi için de hey, what are you doing? Hey, ne yapıyorsun anlamında. Aslında neredeyse tüm kelimeleri ünlem ifadesi olarak kullanabiliriz içine duygu kattığımızda. Mesela good, iyi, forward, ileri, run, koş gibi. Son olarak da determiners var. Bunları bazı kaynaklar parts of speech'e dahil ediyor. Ancak asıl itibariyle sıfatlar bunlar. Ayrı ayrı da işlenecekler. Neler olduğunu kısaca söyleyeyim. Articles, a, an ve the belirlilik, belirsizlik belirten işaretler. Demonstratives ise bir şeyi işaret etmek için kullandığımız kelimeler. Possessive'ler sahiplik bildirenler, zamirler genelde. Quantifiers miktar bildirenler ve numbers ise sayılar. The parts of speech bitti burada. Bu konular Türkçe'de de çok fazla oturmadığı için başlangıç için ağır da olsa üzerinde çok durduk. Bundan sonra daha basit konularla devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar.